Kediler rızkı temelli eder. Yani getirir. Rızkı çeker. Onlar hanede gezmesi evladır, iyidir. Onlar bulaşır ve hastalık bırakmaz. Tam aksine insanları hem şifalandırır hem şifası vesile olup rızıklandırır diyor. Beyheki hadisidir bu. O yüzden Aleyhisselam buyuruyor ki kedinin bulunduğu yerde asla ve asla kediyi dışarı atmaya çalışmayın. Kediye yemek verirken de mutlaka bir şey verirken de mutlaka elinizi tersiyle şöyle yüze doğru itin. Çünkü köpek sahibinden, kuş ve kedi Rabbinden bilir rızkını. O yüzden sen yemek verirken kedinin yüzüne hafif şöyle elini ters edeceksin ki Rabbinden geldiğini bilsin. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kedi her hırıldadığında La ilahe illallah çeker. Hırıldadığı esnada size yanaşıp bir yerinize oturuyorsa siz de o zikri çekin der. Çoğu insanlar diyor benim kedim benim karnıma oturdu, hırıldamaya başladı.
Evet.
Orada bir hastalık var. O hastalığı o anlayabiliyor. Kedilerin büyük, büyük bir şeyi vardır. Kedilerle ilgili Peygamber Efendimiz öyle bir hadisleri var ki, sahih kaynaklar bunlar. Öyle bir hadisleri var ki neredeyse kedi için insanı iyileştirir diyor Peygamber Efendimiz. Bir yere oturuyorsa insanın diyor, oturduğu yerde diyor kedi hırıldıyorsa bilin ki o kedi la ilahe illallah zikrini çekiyor. Senin orada bir maraz vardır, bir sıkıntı vardır. O sıkıntıyı iyileştirmen için sana ne çekmen gerektiğini söylüyor. Sen de la ilahe illallah çek diyor.
Vay be.
O yüzden evinde kedi besleyenler bunu mutlaka yapsın. Bu çok